Gülsüm. Aşkım ne olur inan bana, çözeceğim.
Hani kaçıyorduk? Her şey hazırdı, ne oldu?
Biraz daha para.
Para. Yine para. Sen oğlumuzu da beni de sevmiyorsun Cüneyt.
Sen nasıl böyle bir şey söyleyebilirsin Gülsüm?
Ben söylemiyorum. Sen söylettiriyorsun. Bak. Sen bana desen ki ver elini gidiyoruz. Ama sonu karanlık. Ne var bilmiyorum desen. Yine de benimle yürür müsün desen. Yürümek ne kelime, ben seninle koşarım. Dört duvar göstersen burası bizim evimiz desen ben orayı saray bilirim. Bir akşam eve bir tane ekmekle gelsen işte bu akşamki rızkımız da bu desen bana bal baklava gelir Cüneyt. Ben seni böyle sevdim.
Ben de seni seviyorum aşkım.
Ben artık seni gerçekten görmek istemiyorum. Oğlumu görmek istiyorum.
Gülsüm.
Nasıl da sustu. Ama sadece sütten değil. Anasının kokusunu aldı da ondan.
O artık benim. Ver oğlumu Gülsüm bana. Kamil'imi ver bana.
Necdet onun adı.
Gülsüm. Oğlumu ver. Sıkıntı çıkmasın. Vermiyor musun? Peki. O zaman ben de şimdi aşağı inip herkese bu bebeğin senin bebeğin olduğunu, beni nasıl silah zoruyla buraya getirdiklerini anlatayım. Ne olur sonra? Gebertirler mi seni? Bence yaparlar. Peki ya bu ne olacak? Artık cami avlusuna mı atarlar? Yetiştirme yurduna mı? <laughs> Orasını Allah bilir tabii. Gülsüm, ben hiç meraklı değilim senin malık yapmaya.
Gülsüm Hanım yapmayın ne olur. Kendinize acımıyorsanız şu yavrucağ ne olacak? Dediği doğru. Atı verirler cami avlusuna.
Gülsüm Hanım. Yapmayın kalkın ne olur. Lütfen yapmayın.
Özge uyudu mu?
Özge uyudu mu? Özge uyandı mı? Özge yedi mi? <laughs> Ne güzel anlatıyorsun. Aramızda Özge dışında hiçbir bağın kalmadığını.
Kalmadığını mı? Var mıydı ki?
Laflarınla beni acıtmaya çalışma. Daha fazla canımı acıtamazsın. Bundan daha fazla yani. Mecbur kalmadıkça bana bakmaman, baktığın zaman buz gibi bakman yeterince acıtıyor. Daha fazlası yok.
Sarhoşsun sen.
Sarhoşsun sen. Neden acaba?
Onun da suçlusu benim değil mi? Sen busun işte Vildan. Busun. Herkes sana düşman. Herkes seni yanlış anlıyor. Herkes sana zarar veriyor. Ama sen dünyanın en iyi insanısın. Herkes kötü. En başta da ben tabii. Öyle değil mi? Geçen gün Özge bana ne sordu biliyor musun? Annem niye sürekli uykusu varmış gibi yürüyor dedi. El kadar çocuğa ne cevap vereceksin? Bir şey diyemedim. Ne diyeyim? Senin annen gece gündüz sarhoş dolaşıyor mu diyeyim? Seni korumak için demedim ha. Kızımdan utandığım için diyemedim.
Yeter tamam. Rahat bırak beni.
Ne oldu, rahatsız mı oldun? Bunları duymak hoşuna gitmedi mi?
Yüzüme bakmıyorsun diyorsun ya. Al bakıyorum. Gözünün ta içine bakıyorum. Baksana niye kaçırıyorsun gözlerini? He? Ne gördüğümü söyleyeyim mi? Yok aslında sen biliyorsun ne gördüğümü. O yüzden kaçırıyorsun gözlerini. Sen kendine acıyorsun Vildan. İstiyorsun ki herkes sana acısın. Herkes senin peşinden koşsun. Herkes seni pışpışlasın. Olmayınca küsüyorsun. Çiçek gibi soluyorsun. Sen istiyorsun ki herkes işini gücünü bıraksın, elinde bir tas su gelsin beni ayılsın. Yok öyle bir dünya. Kendini bu kadar önemseme. Herkesin yapacak işi var, gücü var. Abidin ne yapıyorsun burada?
Oo Cüneyt. Abi sen ne diyorsun bu işe?
Hangi işi?
Hangi iş olacak abi? Bu her emzirdiğinde ben böyle bahçede mi alacağım soluğu ya? Allah Allah. Sizde böyle miydi abi? Ben anlamıyorum ki bu işten bir şey ya. Gerçi sana da var ya biraz bozuğum ben ha.
Neden?
E neden olacak abi? Evlendik, çocuğumuz oldu. Gerçi biraz erken oldu ama olsun yani. E bir kişi de tebrik etsin abi ya. Her gelen azarlıyor. İyice şamar oğlanına döndük ya. Allah Allah. E sen de hiç gelmedin yani. Bir Abidin tebrik ederim kardeşim hayırlı uğurlu olsun falan. Haksız mıyım abi?
Tebrik ederim.
Tamam tamam. Sağ ol Cüneyt. Gerçi var ya çok acayip bir duygu ha. Ya ne bileyim. Aynı bana benziyor ha. Vallahi bu burun aynı ben. Gerçi şimdi benzemiyor da sonra dönecek o yani biliyorum. Ya var ya böyle kucağıma aldığım zaman ya içim nasıl garip bir duygu kaplıyor böyle. Yani nasıl anlatayım bilmiyorum. Gerçi sen biliyorsun abi ya. He baba oldun sen. E siz Vildan'la ikinciyi düşünmüyor musunuz ya?
Yok.
Ya yok deyip kestirip atma abi. Niye düşünmüyorsunuz ya? Allah Allah yapsanız abi ikinciyi. He? Fena mı olur hem? Bak Özge abla olur. Senin oğlan benim oğlan burada. Allah vallahi bak Allah söyletti ha. Vallahi içime doğdu ya. Bak sizin var ya ikinci kesin erkek olacak ben sana söyleyeyim.
Hadi iyi geceler Abidin.
Yapın. Abi yapın ikinciyi işte ya. Cüneyt. Allah Allah. Güzel duygu diyorum ya.
Emzirmedi mi bu daha ya?
Nereye gidiyorsun? Gülsüm Hanım. Kime gidiyorsun? Sana soru sormuyorum. Soramıyorum. Farkında mısın? Bu çocuğun babası kim diye soramıyorum. Neden biliyor musun? He? Cevabından korkuyorum çünkü. Allah bilir hangi it, hangi uğursuz çıkacak. Başımın belası. Demek evladını bırakıp gidiyorsun öyle mi?
Evladım mı? Kucağıma bile alamadığım evladım mı? Gizli saklı sütümü verdiğim evladım mı? Dayanacak gücüm kalmadı artık anne.
Dayanacaksın kız. Eşek gibi dayanacaksın. Bak bana. Ha? Ben nasıl dayanıyorsam sen de öyle dayanacaksın. Hadi git. Git ben tutmayayım seni. Hadi. Buyur. Allah'ın cezası.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.